Cildini ve kendini seven herkese merhaba. Biz kadınlar bakımlı olmayı ve makyaj yapmayı çok severiz. E tabi yaptıktan sonra bir de çıkarması var. Siz de benim gibi çıkarmayı sevmeyenlerden misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Kusursuz ve sağlıklı bir cildin olmazsa olmazı temiz tutmaktır. Ben de burada Gentle Micellar Water'ı tercih ediyorum. Sizlere göstermek isterim. Bakım rutinimden devam ederken sizlere bir diğer üründen bahsetmek istiyorum. Gözaltı morluklarıma çok iyi geliyor. Eye Contour. Aynı zamanda kırışıklıklarıma da engel oluyor. Şimdi size uygulamasını göstereceğim. Siz de farkı hemen anlayacaksınız. yirmi dört saat gözaltımın nemlendirilmesine yardımcı oluyor. Boyutu itibariyle de çantanıza atıp hemen çıkabilirsiniz. Günlük rutinimin son ürününden bahsetmek istiyorum. Ultra Moisturizing Krem. Ultra yani çok güzel nemlendiriyor. İçindeki ayçiçek ve shea yağıyla cildim yumuşacık ve ipeksi oluyor. Bence siz de tercih edebilirsiniz. İpeksi ve yumuşacık bir cilt. Topicrem nemlendirme uzmanıyla kendimi ve cildimi çok seviyorum.